Merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Duyduğum kadarıyla kreatin saç döküyor deniliyor. Bugün kendim test edip de hakkında bilgi sahibi olduğum için size biraz bilgi vereceğim. Yaklaşık 6-7 aydır kreatin kullanıyorum. Ben herhangi bir şekilde saç döküldüğüne şahit olmadım. Tabi bunun üzerine bir sürü araştırma var ve hiçbir araştırmada kreatinin saç döktüğünü kanıtlayacak herhangi bir şey internette de bulamadım. Kreatin saç dökmüyor arkadaşlar. Benim zaten kendi dökülmüş hali. Ama saç dökülmesini engelleyecek ve saçınızı çıkaracak bir formül önerebilirim size. Dermaroller arkadaşlar 0.5 milim. Bu kafanızda üstünde 540 tane küçük küçücük iğneler olan, titanyum iğneleri olan bir rulo, yani yuvarlak bir silindir. Bunu kafanızda bu vaziyette dolaştırarak, hafif tatlı sert bastırarak kafanızı birazcık tahriş ediyorsunuz ve kafanızda küçük küçük delikler oluşturuyor. Bunu beyniniz, vücudunuz bir yaralanma olarak düşünüyor ve oraya hemen tedavi etmek amaçlı artık nasıl bir elinde silah varsa onları gönderip orayı tedavi etmek amaçlı hemen tedaviye başlıyor. Biz kafamızı ufaktan tahriş edip oraya kafamıza oksijen gelmesini, hava girmesini sağlıyoruz. Köklerimizin içine hava gitmesini sağlıyoruz. Ufacık tahriş yaptığımız zaman da tabii kanamalar oluyor. Küçük küçük kanamalar olduğu için vücudumuzda hemen onu onarmak için oraya bütün vitaminlerini, artık elinde ne varsa onları gönderiyor ve böylelikle bir tedaviye başlıyor. İsteyen arkadaşlar bunu tek başına da kullanabilirler. Daha da yardımcı olmasını istiyorsanız bunu kullandıktan sonra böyle bir de böyle minoxidil denen bir saç spreyimiz var arkadaşlar. Saç damlası mı diyeyim nedir? Biz bunu 5 damla olarak sabah ve akşam olarak bu dermaroller'ı kullandıktan sonra, kafamızı tahriş ettikten sonra sabah ve akşam olmak üzere gördüğünüz gibi böyle ufak bir damlatma şeyi var. Kafamıza 5 damla damlatıp yedirerek böyle kafamızı masaj yapar şekilde nüfus ettiriyoruz ve böylelikle saç çıkarmaya yardımcı oluyor. Bunun verimini 3 ay sonra almaya başlıyorsunuz ki ben yaklaşık bir 4-5 aydır kullanıyorum.
Resmi de koyarım. Önceki halim ve şimdiki halimi zaten şu an görüyorsunuz. Belki sizin için çok önemli değil ama benim için bayağı bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Minoxidil işe yarıyor arkadaşlar. Dermaroller işe yarıyor arkadaşlar. Tabi her zaman olduğu gibi ben AliExpress'ten sipariş yaptım bunu. 4 frank bizim buraya geliş fiyatı. Türkiye'de bulursanız alın. Tek başına da kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde ilaç kullanmak istemiyorsanız. Bu da bir tedavi amaçlı kullanılabiliyor. Sakalı olmayan arkadaşlar da kullanabilirler. 0.5 milim olduğu için çok küçük iğneleri var arkadaşlar. Çok fazla rahatsız etmiyor. Onun için 0.5 milim saç ve yüze kullanacak arkadaşlar 0.5 milimini sipariş yapsınlar. Diğer başka türlü selülit için kullananlar falan var. Onların milimleri daha değişik oluyor. Ama bu yüz ve kafa için 0.5 miligram derma roller olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini size vereyim. Bende tabii iki tane var. Çok sevdiğim için iki tane sipariş yaptım. Biri sarı altın rengi olmak üzere, biri de gri. <clears throat> İkisini de kullanıyorum. Memnunum. Yaklaşık olarak 4-5 aydır kullanıyorum ve bayağı bir değişim olarak işe yaradığını söyleyebilirim. Kreatinimize geri dönecek olursak arkadaşlar öyle bir şey yok. Kreatin saç falan dökmüyor. Gönül rahatlığıyla idmanlardan sonra 5 mg olarak alabilirsiniz. Ben idmandan sonra alıyorum. İdman öncesi almıyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, kreatinimiz masum. Ona yüklenmeyin. Kreatin kullanmaya devam edebilirsiniz. Bizim eğer herhangi bir suplement seçme şansımız olsaydı inanın ben kreatin derdim. Kreatin alırdım. Çünkü güç olarak gerçekten güç katıyor. Tabii yanında eğer ki kreatinin yanında ekstra bir şey daha kullanmak isterseniz citrulline malata'yı tavsiye ediyorum. Onu da idman öncesi yine 5 mg olarak alabilirsiniz. Bunu da idman sonrası alacaksınız arkadaşlar. İkisi beraber çok güzel güç arttırımı yapıyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beraber gelişelim, beraber büyüyelim.